Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Kış aylarının vazgeçilmezi olan boza tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Daha önceki tariflerimde mısır unuyla yaptığım bozamı hatırlarsınız. İzlemeyenleriniz varsa mutlaka izlemenizi öneririm. Bu kez de buğday ve pirinçle size şahane bir boza tarifi paylaşıyorum. Sosyal medya hesaplarımıza davetlisin. Organik Annem Instagram, Organik Annem Facebook adreslerimden de güncel paylaşımlarım seni bekliyor olacak. Hemen tarife geçelim. Boza yapmak için gerekli olan malzemelerimiz iki su bardağı köy bulguru, iki su bardağı toz şeker, toz şekeri damak tadınıza göre de ilave edebilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. bir çay bardağı pirinç ve mayalamak için boza bir su bardağı. Öncelikle pirinçlerimizi yıkayalım. Geniş bir tencerenin içerisine bulgurumuzu ilave edelim. Yıkadığımız pirinçleri bulgurun üzerine ilave ediyoruz. Tencerenin içerisine yaklaşık iki buçuk üç litre kadar su ilave ediyoruz. Ve bu sabaha kadar bu şekilde bekletiyoruz. Kapağını kapatalım. Sabaha kadar bulgurun ve pirincin şişmesini sağlıyoruz. Geceden sabaha kadar bekleyen bulgurumuz şişti. Şimdi artık pişirme zamanı. Şiştiği için suyu biraz daha az. Bu sebeple biraz daha su ilavesi yapıyorum. Yine gerektiği zaman su ilavesini kaynar suyla ilave takviyesi yapabiliriz. Şimdi ocağımıza alalım. Ocağımızı aldık ve kaynamaya bıraktık. Bulgurlarımız iyice lapalaştı. İyice yumuşamasını istiyoruz. Bu aşamada biraz su ilavesi yapabiliriz. Şimdi biraz katılaşmış, ben bunu biraz su ilavesi yapıyorum hemen. Ama burada kaynamış su ilavesi yapıyoruz. Soğuk su ilave etmiyoruz. Biraz ilave edelim. Tamamdır. Fazla da ilave etmeyelim çünkü cıvık da olmasını istemiyoruz. Yine bir kaynamaya bırakıyorum biraz daha. Güzel bir kıvam aldı. Artık ocağımızın altını kapatıyorum ve ilk sıcaklığının çıkmasını bekledikten sonra hemen e, püre haline getirelim. Süzekten kolay geçmesi için şöyle bir hemen püre haline getirelim.
Süzülmesini sağlıyorum. Yine tencerede kaynatacağım için aynı tencereye süzdürüyorum. Burada biraz yoğun kıvamlı. Burada kaynattığımız suyumuzla beraber akışkan bir kıvam olmasını sağlıyoruz. Bozamız artık kıvamını aldı. Oldukça koyu kıvamlı. Şimdi burada bir tık daha arzunuza göre su ilavesi yapabilirsiniz. E, katı severler katı, e, biraz daha sıvı severler benim gibi biraz daha su ilavesi yapalım. Şimdi şekerimizin ilavesini yapalım. Tekrar ocağımıza alıyoruz ve kaynatıyoruz. Bozamızın ham hali ocağımızda kaynıyor. Şekerine bu aşamada mutlaka bakın, iki su bardağı yetersiz geldi. iki su bardağı daha ekledim. Yani dört su bardağı, toplamda dört su bardağı şeker ilavesi yaptım. Çünkü su da ilave ettiğimiz için bu kıvamı tutturamayabiliriz. En iyi ölçüt damak tadımız. Biraz kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız ve kendi halinde soğumaya bırakacağız. Tabii ki kabuk bağlamaması için arada bir beklerken şöyle bir karıştırmayı yapmayı ihmal etmeyelim. Hazırlamış olduğumuz karışımımız artık ılıklaştı. Bundan sonraki aşamaya geçmeden önce kanalıma hala abone değilsen lütfen abone olmayı unutma ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutma. Aklına takılan her soruyu yorumlara yazabilirsin, cevaplamaya hazırım. Şimdi bir su bardağı daha önceki yapılmış olan bozadan ya da satın aldığınız bozayı maya olarak ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz burada. Burada aynı yoğurt mayalar gibi bu boza mayalanmasını, ekşimesini, istediğimiz kıvama gelmesini sağlayacak. Bundan sonra tenceremizin ağzını kapatalım ve yine üzerini bir bezle örtelim. Eğer ki mutfağınız soğuk ise bu bezi biraz daha aynı yoğurt mayalar gibi kalın yapabilirsiniz. Ve e, bozanın tadına bakarak ekşimişlik oranına karar verebilirsiniz. Tadına karar verebilirsiniz. Bozamız üç gün fermenteden sonra artık içilmeye hazır hale geldi. Bunu yine siz damak tadınıza göre, sizin kendi arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Koyu kıvamlı ise su miktarını kaynak suyla, kaynamış ve e, soğumuş suyla e, yoğunluğunu azaltabilirsiniz. Ya da daha yoğun seviyorsanız e, yoğun bir şekilde kendinize göre ayarlamaları yapabilirsiniz.
Şimdi bunun tadına gerçekten baktım, çok güzel oldu ama daha önceki yaptığım e, boza tarifim var. Bilen arkadaşlarımız bilir. Bilmiyorsanız mutlaka Organik Annem boza tarifimi izlemenizi öneririm. Hemen size e, linkini de bırakıyor olacağım. İki tarif arasındaki farkı size paylaşmak istiyorum. Lezzet farkını. E, bulgur bulgurla yaptığım e, bozam mısır unuyla yaptığım bozaya göre biraz daha e, eksi diyebilirim kendi açıma değerlendirme yapıyorum. Tabii bu tamamen benim damak tadıma göre. Belki siz daha çok beğeneceksinizdir. Ama ben mısır unuyla yaptığım bozamı e, daha orijinal, daha e, damağıma uygun halde olduğunu düşündüm ve açıkçası ikisinin arasında seçim yapmak gerekirse ben mısır unu olanı daha çok tercih edeceğim. Burada tabii ki sizin damak tadınız ön planda, sizin arzunuza göre ben sunmak istedim. İki çeşit boza tarifim de sizlerle. Size uygun hangisi ise onu yapmanızı öneririm. Biz şimdi bozamızı içelim, probiyotiklerimizi de alalım. Umarım siz de evlerinizde, çocuklarınıza, eşlerinize yaparsınız ve sağlıklı bozanızı sevdiklerinize sunarsınız. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimleri açın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.